Merhaba, bugün Lyfe Silver'ı kutu açılımını yapacağım. Şöyle diğerini değiştirdim. Diğerini değiştirmemin nedeni de çok iyi olmaması çekim kalitesinin diğer kameranın. Bu daha iyi. Çok güzel. İçinden şeyler çıktı. Şu şekilde açtım. Evet, başka bir şey yok. Bu şekilde tasarım yapılmış. Gayet güzel. Kamera sabitleyici zaten. Takılıyor. Bundan da yapıştırıyorsun. Belli bir yüzeye yapıştırdıktan sonra kullanıyorsun. Şöyle açayım. Bu büyük ihtimalle profesyonel en ucuz kameralardan biri. Burada da bayağı bir kalın kullanım kılavuzu çıktı. Bunları okurum bakalım. Ya zaten su altı videoları çekmek için aldım bunu. Bakalım. Evet, bu kadar. Şarja takıp videolarımı çekeceğim. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.